Mehmet Ali Güller, tek adamlıktan, yarı başkanlıka. Altılı Masa'nın hazırladığı, güçlendirilmiş parlamenter sistem anayasa değişikliği önerisi, özü itibarıyla bir, yarı başkanlık sistemi getirmektedir. A K P M H P'nin yaptığı değişiklikle bin dokuz yüz seksen iki Anayasası devleti, tek adam sistemi şeklinde örgütlemişti. Altılı Masa'nın bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın seksen dört maddesinde değişiklik içeren önerisi ise devleti, yarı başkanlık sistemi şeklinde örgütlüyor. Dolayısıyla sistem, bugünküne göre daha güçlendirilmiş parlamenter sistem olacaksa da olması gerektiği ölçüde, güçlü parlamenter sistem olamayacaktır. Bunda amaç eğer önce tek adam sisteminin yarattığı tahribatı ortadan kaldırıp sonra güçlü parlamenter sisteme geçmekse, böyle bir değişiklik önerisine gerek yok. Önce mevcut anayasa ile tahribatın esası giderilir, sonra güçlü parlamenter sistem anayasası yapılır. üçte iki buçuk. Yarı başkanlık sistemlerinin üç temel özelliği vardır. Birinci başkanları parlamentolar değil, halk seçer. İkinci başkanların yürütme yetkisi var. Üçüncü başkanların parlamento seçimlerini yenileme yetkisi var. Altılı Masa'nın önerdiği anayasa değişikliği ise şöyledir: Birinci Cumhurbaşkanı yedi yıl için halk tarafından seçiliyor. İkinci yürütme yetkisi Cumhurbaşkanı ile Bakanlar Kurulu arasında paylaştırılıyor. Üçüncü Cumhurbaşkanı T B M M seçimini yenileme kararı verebiliyor. Görüldüğü üzere Altılı Masa'nın anayasa önerisi, yarı başkanlık sisteminin üç temel özelliğinin iki buçuğunu karşılamaktadır. Yetki tartışması doğurur. Burada en önemli sorun, Cumhurbaşkanının kim tarafından seçileceği sorunudur. Parlamenter sistemlerde Cumhurbaşkanını parlamento seçer. Halkın seçtiği Cumhurbaşkanı, pratikte yürütme yetkisi sorunu yaşayacaktır. Cumhurbaşkanları, beni halk seçti, diyerek Bakanlar Kurulu'yla paylaştığı yetkileri ileride sık sık siyasetin konusu ve sorunu haline getirecektir. Yani Cumhurbaşkanları, halk tarafından seçildiği gerekçesiyle, yürütme içindeki yetkilerini genişletmeyi zorlayacaktır. Diğer yandan Cumhurbaşkanının yedi yılda bir ve T B M M'nin beş yılda bir yenilenmesi ama yedi yıllık Cumhurbaşkanına T B M M seçimini yenileme yetkisi verilmesi, siyasette zaman çakışması sorunları doğuracaktır. İnsan onuru. Anayasalar sadece devletin örgütlenmesi değil, aynı zamanda devlet ile yurttaş arasındaki ilişkilerin de düzenlenmesini sağlar. Bu yönüyle Altılı Masa'nın anayasa değişikliği önerisi yüksek standartlara sahiptir. Anayasanın, insan onuru kavramını esas alması, hürriyet esas sınırlama istisnadır ilkesini benimsemesi, temel hak ve hürriyetlerin üstünlüğüne dayanması çok önemlidir. Ancak burada da bir önemli eksiklik ile bir tuhaflık dikkat çekmektedir. Eksiklik ya da yanlışlık şudur, toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkı gibi demokrasinin en önemli ölçütlerinden biri olan konuda, genel ahlak üzerinden bu hakkı sınırlamak büyük yanlıştır. Genel ahlak, soyuttur ve iktidarlar tarafından subjektif bir şekilde kullanılabilecek ve hakkı sınırlamada kolayca gerekçe yapılabilecek bir kavramdır.
Bu kavramın varlığı, anayasanın, temel hak ve hürriyetlerin üstünlüğü, zeminini sulandıracaktır. Özgürlük yerine hürriyet. Öte yandan Altılı masanın aynı maddenin ikinci fıkrasında yaptığı değişiklik önerisi ise tuhaftır. Madde gerekçesinden aktarayım, maddenin ikinci fıkrasında yer alan, özgürlükler, kelimesi yerine, hürriyetler, kelimesi getirilmiştir. Özgürlük yerine hürriyet kelimesini tercih etmek hem gereksiz hem de tuhaftır ama ideolojik planda özel anlamı olabilecek bir seçimdir. Not, üç yıl aradan sonra ilk kez okurlarla kitap fuarında buluşacağım. üç Aralık Cumartesi günü saat on beş otuzda tüm okurlarımızı, İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı'daki Kırmızı Kedi Yayınevi standına bekliyorum. Hem kitap imzalarız hem de sohbet ederiz.